Kanada, Kuzey Amerika'da bir ülkedir. on eyalet ve üç bölgeden oluşan ülke, Büyük Okyanus'tan Atlas Okyanusu'na ve kuzeyde Arktik Okyanusu'na kadar dokuz milyon dokuz yüz seksen dört bin altı yüz yetmiş kilometre karelik bir alanı kaplar. Bu özelliğiyle yüzölçümü bakımından dünyanın Rusya'dan sonra en büyük ikinci ülkesidir. Kanada sınırları içinde en çok göl bulunduran ülkedir. Ülkede bir milyondan fazla göl bulunmaktadır. Kanada'nın güney ve batıda Amerika Birleşik Devletleri ile olan sınırı sekiz bin sekiz yüz doksan bir kilometre ile dünyanın en uzun kara sınırıdır. Ayrıca Kanada iki yüz bin kilometreden fazla bir mesafe ile dünyanın en uzun sahil şeridine sahiptir. Kanada'nın topraklarında çoğunlukla ormanlar hakimdir. Nüfusun beşte dördü güney sınırına yakın yaşamaktadır. Kanada'nın başkenti Ottawa, en büyük üç şehri ise Toronto, Montreal ve Vancouver'dır. Kanada'da en az on bin yıl boyunca ilk halklar olarak tanınan yerliler yaşamıştır. Avrupalılar tarafından ilk ziyaret bin yılı civarında kısa bir süreliğine Newfoundland'a yerleşen Vikingler tarafından yapılmıştır. Kolonici Avrupalılar on altıncı yüzyılın sonu, on yedinci yüzyılın başı gibi Kanada'ya geldi. Kanada'nın nüfusu kırk milyon beş yüz yirmi sekiz bin üç yüz doksan altı kişidir. Kanada'nın iki bin yirmi üç yılındaki nüfus artış oranı yüzde iki virgül yedidir. Bu rakam bin dokuz yüz elli yediden bu yana kaydedilen en yüksek nüfus artışı oldu. Kanada'daki nüfus artışının ana itici gücü göç yoluyla nüfus artışıdır. Kanada kişi başına en yüksek göç oranına sahip ülkelerden biridir. Nüfusun yüzde yetmişini beyazlar, yüzde on dördünü Asyalılar, yüzde beşini yerliler, yüzde dördünü siyahiler, yüzde ikisini Araplar ve geriye kalan yüzde beşlik kısmı ise diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun yüzde elli üçü Hristiyan, yüzde otuz beşi dinsiz, yüzde beşi İslam ve geriye kalan yüzde yedilik kısmı diğer dini inançları benimsemektedir. Kanada'nın İngilizce ve Fransızca olmak üzere iki resmi dili vardır. Para birimi ise Kanada dolarıdır. Varlıklı ve yüksek teknolojiye sahip endüstriyel bir toplum olarak Kanada bugün serbest pazar merkezli ekonomik sistemi, üretim modelleriyle ve yüksek yaşam standartları ile Amerika Birleşik Devletleri'ne çok benzer. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana imalat, madencilik ve hizmet sektörlerindeki artış Kanada'yı kırsal ekonomiden endüstriyel ve şehirsel bir toplum haline getirdi. Enerji üretimi bakımından kendine yeterli olan Kanada'nın doğu kıyısında ve batıdaki üç eyaletinde zengin doğal gaz yatakları ve fazlaca diğer doğal kaynakları bulunmaktadır. Kanada'nın ekonomisi enerji sektöründeki büyük katkı nedeniyle genellikle enerji açısından zengin bir ülke olarak kabul edilir. Aynı zamanda tarım ve hizmet sektörleri de önemli bir rol oynar. Finans, telekomünikasyon, sağlık hizmetleri ve bilgi teknolojisi gibi hizmet sektörleri de ekonominin önemli bileşenleridir. Kanada'nın iki bin yirmi üç yılı enflasyon oranı yüzde üç virgül dört, işsizlik oranı ise yüzde yedi virgül beştir. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün raporlarına göre Kanada dünyanın en eğitimli ülkesidir.
Kanadalı yetişkinlerin yüzde elli biri en az bir lisans düzeyinde kolej veya üniversite derecesinde eğitime sahiptir. Bundan dolayı ülke yetişkinlerin yüksek öğretim düzeyinde eğitim alması bakımından dünya genelinde birinci sıradadır. Kanada gayri safi yurt içi hasılasının yüzde beş virgül üçünü eğitime harcar. Ülke yatırımını ağırlıklı olarak yüksek öğretime yapar. Yaşları yirmi beşten altmış dörde kadar olan yetişkinlerin yüzde seksen dokuzu lise derecesine eşdeğer bir eğitime sahiptir. Kanada biyoçeşitlilik açısından zengin bir ülkedir ve çeşitli ekosistemlere ev sahipliği yapmaktadır. Sahip olduğu geniş toprakları, ormanları, gölleri ve dağlarıyla birlikte farklı iklim bölgeleri ve doğal habitatlar içerir. Kanada'nın biyoçeşitliliği tundra bölgelerinden iğne yapraklı ormanlara, dağlık alanlardan nemli ormanlara kadar değişen ekosistemleri içerir. Bu çeşitlilik birçok farklı bitki ve hayvan türünün varlığını sürdürebilmesine olanak tanır. Ülkede görülen bitki ve ağaç türleri başlıca ladin ağaçları, akçaağaç, karaçam ve anzerotudur. Ülkede yaşayan hayvanlar arasında ayılar, kurtlar, geyikler, bizonlar, orman kartalları gibi büyük memeliler, kunduzlar ve kuşlar bulunmaktadır. Ayrıca sucul ekosistemlerde balıkların çeşitliliği de dikkat çeker. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.